XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda Roblox'taki en güçlü boksör olmaya çalışacağız. Ezik bir güç seviyesiyle, yani yüz iki güçle başlıyoruz ve gücümüzü artıra artıra buradaki farklı farklı boksörleri yenmeye çalışacağız ve en sonunda buradaki boss'u yenmeye çalışacağız. Şuna bak, artık her tarafı kaslanmış. Bakalım yenebilecek miyiz?
O boss'u yenmek imkansız.
Rıfkı oğlum tamam, sakin ol. Bunu başarabiliriz.
İmkansız diyorum abi, imkansız.
Sen şuna bak ya, bana inanmıyor. Bak Rıfkı, gel gidelim yanına boss'un.
Gitmeyelim abi ya.
Oğlum bir şey olmaz, bak boss burada.
Selamun aleyküm kardeş.
Abi bak yok, dövemeyiz biz bunu. Bırak, boş verelim.
Hala inanmıyor ya. Tamam gel Rıfkı, bak dövüşe giriyoruz şimdi.
Hazır mısın deli oğlan?
Değilim. Aa, aa.
Lan ne oluyor Rıfkı? Ağzını burnunu kırdı lan Rıfkı'nın. Rıfkı oğlum niye vurmuyorsun ya?
Abi nasıl vurayım, sen şuna bak ya. Ayı gibi olmuş.
Ayıp oluyor kardeş.
Yürü git lan, ne ayı bu? Tipe bak.
Daha şu ezik boss'u bile dövemiyor ha.
Ezik mi? Gel sen de ol lan.
Tamam lan dövüyorum. Al lan boss bunu. Al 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 al.
Aa, aa, öyle vurma, ölürsün.
Al bakalım, al bunu da al bunu. <laughs> Demiştim lan, ne oldu Rıfkı?
Tamam ya tamam. Peki nasıl senin gibi güçlü olacağım?
Bunun için daha çok boks yapman lazım. Daha şu minik kassız ezik boss'u bile dövemiyorsun yani.
Tamam ya tamam. Bana dişime göre biri lazım.
Dişine göre sana anca Rıfkı bak bu yani. Bu böyle seni dövebilir.
Merhaba, ben Çaylak.
Merhaba çaylak, nasılsın?
İyiyim Rıfkı'nın ağzını burnunu kırmayı bekliyorum.
Anam ne diyor lan bu?
Şaka yapıyor lan, şaka yapıyor, korkma.
Gel gel Rıfkı, çok acımayacak.
Ne diyor bu ya?
Çok artistlik yapıyor bak. Tamam hadi girelim madem. Rıfkı döversin lan bunu.
Döveceğim lan.
Al bakalım bunu, al.
Aa.
Şu an resmen kaybediyoruz. Kırmızı taraf yeniyor yani, biz maviyiz, o kırmızı ve kaybediyoruz.
Çok sinirlendim. Hı, al lan bunu. Bunu da al. Bunu da al. Al bakalım. Al bakalım.
Aa, ne oluyor ne oluyor, birden çok güçlendi.
Helal lan Rıfkı, işte bu. Döv oğlum döv, saldır. Ağzını burnunu kır, işte bu işte bu, hadi. Çok az kaldı Rıfkı.
Başaracağım.
Bu resmen ağzını burnunu kırdık. Belki söz bakın ilk zaferimizi aldık. Bir kupamız oldu şu an.
İşte bu, işte bu bir kupam oldu. E peki ben gücümü nasıl arttıracağım? Ezik için yüz güç gerekiyordu. Bende yüz beş var. Ama bu ikinci kaslı için bir K diyor, yani bin.
Evet Rıfkı, bin birazcık çokmuş. Bunun için antrenman yapman lazım. Yani gölge boksu, havaya vurmak.
Oha nasıl yani, böyle mi? Hiya, hiya, hiya.
Aha tam olarak böyle Rıfkı bak.
İşte bak artıyor şu an gücümüz.
İşte bu, işte bu.
Sen böyle sürekli çalış, tamam mı? Durmak yok.
Tamamdır abi. Hiya, hiya.
Ama gücümüzü artırmanın başka yolları da olmalı Exoalesi ya. Mesela bak burada ne diyor? Aha, eldiven dükkanı var. Eğer kendimize daha iyi eldiven alırsak düşmanlarımız daha iyi döveriz. Bak ne diyor? Sonraki eldiven için iki yüz gerek. Şu an bizimki iki yüz oldu. Aha güzel. Geldik buraya şimdi. Bizim eldiven artı bir güç veriyormuş ama ahşap eldiven alırsak artı üç güç veriyor ve iki yüz gücümüz olduğu için alabiliyoruz. Aldık bakayım. Of. Exoales artık bakın antrenman yaparken sürekli artı üç artı üç güç geliyor.
İşte bu, gücümü hissediyorum. Tahta eldiven.
Fenasın lan Rıfkı.
Ne oldu lan, geri mi geldin? Bu sefer seni döveceğim.
Şimdi görürsün lan, artık eldivenlerim yeni.
Evet lan çaylak. Gel bakayım buraya. Seni dövelim azıcık.
Siz öyle sanın, al bakalım.
Aa, maksimum tahta eldiven gücü vakti.
Hadi Rıfkı saldır bakayım.
Vuruyorum.
Of of Rıfkı ne yapıyorsun? Exo çok hızlı dövdü, ağzını burnunu kırdı lan.
Ben dünyadaki en iyi boksörüm.
Sen şu Rıfkı'ya bak. Vallahi sinirlenince manyak oluyormuş.
Tabii abi.
Gelme lan bir daha, yeter, bıktım senden.
Korkak korkak.
Oha artık bizden korkuyor. Gel lan buraya çakal çaylak. İki dövdük diye hemen korkuyor artık bizden. Bu ne peki böyle Rıfkı? Burada yumurtalar var.
Kırıp yiyelim Abi.
Lan ne kırıp yemesi manyak, dev gibi, şuna bak senin boyunda. Bu kesin özel bir şeydir.
Pet mi lan yoksa bu?
Oha, evcil hayvan yani, pet. Ne diyor, beş kupa gerekiyor. Tamam o zaman. Hemen iki kere daha dövelim bizim şu eziği.
Gelme lan gelme.
Geldim bile.
Hadi Rıfkı şimdi son gücünü saldır.
Tamam abi.
Yok etti. Bir saniye sürdü lan. Bir daha saldır bakayım nasıl vuracaksın. Şu an çok güçlendi bak. Savaş başlıyor hop ve bitiyor direktman. Artık gücü o kadar arttı ki resmen bir K olacak. Oluyor şu an ve oldu. Of.
İşte bu be. Kaslıyı bile döverim artık.
Emin misin bak?
Hadi gel lan yiyorsa. Seni döveyim azıcık. Dövelim abi.
Hadi lan Rıfkı versin. Girdik bakalım buraya şimdi ne oluyor?
Al bakalım bunu al. Abi dayak yiyorum.
Rıfkı oğlum sakin ol, odaklan.
Tamam abi.
İşte bu Rıfkı, vur oğlum hadi saldır saldır. Şu an çubuk tam ortaya geldi, yeniyoruz gibi. Evet bizim çubuğumuz daha önde. Yeniyoruz yeniyoruz hadi.
Gebermeyeceğim abi.
Oo resmen yok ettik ha. Ve bu bize beş kupa verdi. on kupamız oldu. Buradan gelip iki tane yumurta açabiliriz.
Açalım o zaman.
Açalım bakalım ne gelecek. Hop geldik buraya. Aç diyorum. Şimdi ne geliyor içinden? Evcil hayvan gelecek. Oo kedi gelmiş. Olağan dışı diyor. Güzel, neymiş yani kedi? yüzde otuz dört şans. Hmm, çok iyi. En dandiği gelmedi yani. Tamam bir daha açalım madem, bakalım ne gelecek şimdi. Açıyoruz. Hop. Aha domuz gelmiş, tamam. Domuzun şansı da şu an yüzde yirmiymiş. İki tane güzel pet geldi. Bak yanımızda uçuyorlar.
O ne be, petlerim oldu ha.
Vallahi Rıfkı petlerin oldu.
Ve artık bize artı dokuz güç geliyor.
Artı dokuz güç mü? Oha! Antrenman yaparken her vuruşta artı dokuz güç ile yükseldi şu an. Manyak güçlendik ha. O zaman döver miyiz bu sıradakini?
Hadi gel kardeş, sana acıyı tattırayım.
Anam ne diyor bu?
Rıfkı ineriz lan bence.
Manyak mısın abi?
Lan bir şey olmaz, gel girelim.
Hadi gel bakalım.
Zırhlı acemiymiş. Ne olacak lan zırhı varsa? Ağzını burnunu kırarız. Bizim petlerimiz bile var. Gel bakayım buraya.
Al bunu, al bunu da al, bunu da al.
Abi geberiyorum, hayır.
Rıfkı dayan oğlum hadi. Hadi geberme geberme.
Geberdim. E.
Ulan Rıfkı dayak yedik ya resmen. Neyse bakalım yeni bir eldiven gelmiş mi, hemen buraya gidelim. Hop bak ne diyor, demir eldiven. bir buçuk K güç varsa bizde var, evet. üç K var, aldık bunu. Of artık her vuruşta on dört güç geliyor.
Gücümüz katlanıyor.
Vallahi katlanıyor ha. Bize şu an birazcık Rıfkı pet lazım ya. iki pet etmez, daha çok pet lazım.
En fazla kaç oluyor ki?
En fazla üç oluyor.
O zaman bir tane daha alalım.
Evet evet doğru diyorsun. Hadi bakayım o zaman. Şu kasayı dövelim hemen. Bakalım kasayı dövmek ne kadar sürecek.
Saldırıyorum.
Saldır bakalım Rıfkı.
Hiya!
Oo, bayağı hızlı dövdük lan kaslıyı bile.
Yürüyün gidin lan buradan. Sizi istemiyorum burada.
He dayak yiyince öyle oldu demek ha. Gel bakayım. Bir daha şunu dövelim ya.
Hazırım abi, çok hızlı döveceğim.
Saldır Rıfkı. Oo, yok ettim.
Manyak hız, manyak güç.
on kupamız oldu bakalım. Şimdi gelip onu açalım hemen. İki tane çevirmek söyledi şimdi. Geliyor bakalım ne geliyor. Hop, tavuk geldi. Efsaneviymiş tavuk. Bir tane daha geliyor. Ne geldi? Köpek gelmiş. Köpek en iyiymiş evet. Neyse tamam hemen biz giyelim bakalım şöyle en iyilerini. Giydik tamam. Şu anda tavuk, domuz ve kediyi giydik. Artık her vuruşta yirmi güç geliyor.
Gücüm manyak artıyor. O küçük boss'u döveceğim.
Küçük boss dediğin ee, buradaki mi yani Rıfkı? Bak şu mu?
Yok abi manyak mısın? O değil. Şuradaki ezik olan.
Ne diyorsun lan?
Sen göreceksin. Gücüm yedi bin oldu bile. Seninki on bin.
Ha ha, asla on bin yapamazsın ezik.
Demek öyle, şimdi sen görürsün. Rıfkı oğlum çalış çalış bak tamam mı? Gücü on bin yap hemen. Eldiven alabiliyoruz mu? Yok alamıyoruz. sekiz bin alabiliyormuşuz. Az kaldı sekiz bin. Hadi sekiz bin olsun. Ve oldu. Of bir daha alıyoruz bakayım. Artı otuz iki geliyor. Artık antrenman yaparken çok hızlı geliyor. Vallahi çok iyi oldu bu şu an. Petlerimiz de var. Manyak gücümüz var şu an yükseldi. dokuz bin oldu.
Bence ben yenerim bunu abi dokuz bin güçle.
Yener misin lan?
Yenerim abi.
Bak bak yürek yedi ha.
Gel lan ezik dokuz bin güç.
Girdik savaş şu an. Gücümüz dokuz bin, on iki, on bin.
Geber geber.
Ay, dayak yiyorum.
Rıfkı oğlum saldır saldır.
Vuruyorum abi. Hıya.
Of yeniyoruz lan.
İşte bu.
Vallahi dokuz bin güçlü şu an on bin güçlü boss'u yeniyoruz lan. Geber lan geber.
Ne oluyor ne oluyor, bu güç nasıl olabilir?
Artistlik yapmayacaktın lan çakal. Geber lan. Bayağı uzun sürdü ama dövdük ha. Kaç geldi bundan? yirmi beş kupa gelmiş tek seferde.
Oley be, gücümüz on bin de oldu.
Vallahi on bin oldu gücümüz. Hemen buraya gelip egzersiz beş tane pet atacağım şu anda. beş tane, hadi bakayım ne gelecek. Acaba özel pet çıkartacak mıyız? Yani köpek geldi, en eziği. Şimdi ne geliyor? Hadi gel. Hadi gel. Hop kedi. Tamam yani kedi çok iyi değil ama olsun. Hadi tavuk falan ver ya hadi. Köpek geldi yine.
Püh.
Hadi. Hadi bir şey ver. Hadi bir şey ver. Köpek geldi yine. Bir tane daha pü.
Püh bir
Son bu galiba. Kupamız bitti şu an ve köpek geldi yine. Uf ya. Bir sürü köpek geldi vallahi. İyi olmadı bu. Neyse gücümüz on üç bin oldu şu anda. Bakalım şöyle şuradan altın evcil hayvan diye bir şey var şöyle bakın. Buradan evcil hayvanlarımızı birleştirebiliyoruz. Hadi yapalım bakalım. Mesela buradan köpekleri koyuyorum şöyle. dört köpeği birleştirirsek ortaya bir şey gelecek. Birleştiriyorum bakalım. Çark çevriliyor. Hop geliyor mu? Vallahi geldi galiba. Aha köpeğin gücü artacak. Bakalım kaç olacak. Arttı mı? Aha arttı, tamam. Ne geldi şimdi hemen bakalım. yüzde iki yüz kırk güçlü köpek eksualesi. Gücü ikiye katlandı resmen. Altın renk oldu. Hemen gelin bunu artık otuz yedi geliyor güç sayacımıza.
Manyak güçlendim. Aferin altın köpekten. Helal sana.
Vallahi güzelmiş ha bu altın köpek. Acaba istiyorsa altın tavuk yapsak nasıl olurdu yani? Çok manyak gücümüz artardı ha. Şimdi bizim bu patronu dövmek için elli bin güç gerekiyor eksualesi. Rıfkı ile birazcık antrenman yapıp gelelim biz.
Evet, antrenman vakti.
Birkaç yumruk sonra.
Gücümüz tam otuz iki bin oldu eksualesi. Evet görüyor musun? otuz iki bin oldu.
Manyak güçlendik.
Evet ama hala elli bin değil eksualesi. Ama neyse ki gücümüz artık otuz bin olduğu için buraya gidip buradan zümrüt. Evet doğru. Zümrüt. Evet. Ve hemen şimdi giyiyoruz. Artık her yumurtamıza elli altı güç geliyor.
İşte bu zümrüt eldivenler çok havalı.
Vallahi çok havalı oldu ha. Çok da değerli duruyor bak bak zümrüt ya. Zümrüt'ten eldiven mi olmuş eksualesi? Bayağı kupamız da oldu. Hemen bununla buraya gelip ama eksualesi bakın burada elli kupa isteyen yumurta var yani. Yani beş kupa isteyen ezik, elli kupa isteyen süper. Çünkü bize daha yüksek ihtimalle iyi hayvan veriyor. Ona şimdi gireceğiz ama önce bir tane şunu dövelim. Hemen zırhlıyı bunu dövelim. Çünkü iki yüz elli olsun kupamız. Tam beş tane açalım. Hadi bakayım.
Vurma lan vurma.
Yok ettik lan. Vallahi bir saniye sürüyor artık. Ha, çok hızlı dövüyoruz. Hemen buraya gelmek istiyorsam elli kupaya şu an açıyorum. beş tane hadi bakayım. Acaba tavuk gelecek mi? Şöyle iki tane falan tavuk gelse çok iyi olur şu an. Kedi geldi. Hadi bak dört hakkımız kaldı. Kedi geldi bir tane daha lan bir daha hadi ya. Hadi hadi. Tavuk ver ne olur tavuk ver.
Lan domuz geldi, tavuk ver artık tavuk.
Hiç gelmeyecek mi tavuk? Bir tane domuz geldi. Tavuk hadi son tavuk olsun bari. Bu tavuk olsun. Bir tane tavuk. Kedi geldi eksualesi ya. Yuh ya. Lan beş tane açtık. Hepsi dandik geldi ya. Bir tane tavuk gelse ne olurdu sanki?
Olsun abi, üzülme. Gücüm artık kırk altı bin.
Bakayım. Oha vallahi kırk altı bin.
Ben bu boss'u dövebilirim.
Kaslı emin misin?
Döverim abi. Ağzını burnunu kırarım ha.
İyi bakalım gidelim o zaman.
Demek geldin ha.
Evet geldim seni dövmeye.
Gel bakalım o zaman.
Şu an boss'tan daha az güçle girdik. Gücümüz kırk dokuz bin. Boss'unki elli bin.
Al bakalım bunu.
Al.
Olamaz. Kolları çok kaslı ve çok fena vuruyor.
Rıfkı dayan.
Sarı saçlarım için.
Bu nasıl bir şey lan? İnsan annem için der, babam için der, XO ailesi için der, bir şey der ama sarı saçlarım için deyip salladı manyak.
Sarı saçlarım bana güç veriyor.
Olamaz, sarı saçları çok bakımlı. Aa.
Dövüyorsun lan boss, helal Rıfkı. Dev kaslı boss şu an dövüyoruz XO ailesi. Vallahi dövüyoruz. Ağzını burnunu kırıyoruz ve dev kaslı boss'un ağzını burnunu kırdık ve şu an yüz yirmi beş kupamız oldu. Tek seferde sıfırdan XO ailesi yüz yirmi beş kupa geldi.
Artık bu diyarların en güçlüsü benim.
Vallahi Rıfkı artık en güçlü sensin ha. Resmen güçlüsü ağzını burnunu kırdı ya herkesin, gördünüz mü? Tek tek bizim bu eziği yendi, sonra kaslıyı yendi, sonra minik boss'u yendi, sonra gerçek dev boss'u yendi ya.
Ben ve minik ezik petlerim sayesinde.
Doğru, evet, yaşasın ezik petler. Yaşasın ezik petler.
Yaşasın ezik petler. Yuhu.
Evet XO ailesi, bizim manyak Rıfkı'yla gene manyaklığımızı yaptık yani. Geldik burada boksçu olduk. Vura vura yumruk ata ata gücümüzü arttırdık. Herkesi dövdük. Gerçekten çok eğlenceliydi. Ben çok fazla eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve zil tuşunu da açmayı unutmayın. Buradaki videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram ve TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Bye bye.